Evet, şu an Polat'ın masaya oturduğu anı görüyorum. Örgütle masaya oturuyor. Polat Alemdar'ı masada yenebilecekler mi?
Bu değil mi? Siyah mı değil? 27.
Polat Alemdar aynı zamanda çok iyi pratisyen ve taktisyenmiş. Bunu da öğrenmiş oldu. Evet, sayı rekoruna gidiyoruz. Polat Alemdar'ın yenildiği an.
28'miş ya.
Evet.
İbrahim 28 daha koysa kaç diyor kardeş?
Başkanım bayağı çok gidiyor.
278 diyor kardeş.
Polat Alemdar'ın yenildiği an. Masada kaybediyor Polat Alemdar. Masa bu. Skor bu. <laughs> Polat Alemdar'ın duruşuna bakın hele. Taktiksel bir duruş var.